Arkadaşlar bugün Bim'den almış olduğum Claderm'in aloe veralı kil maskesini uyguluyorum. Gördüğünüz gibi ilk kez kullanıyorum. Suratıma sürdüm. 10 dakika bir bekleme süresi var. Arkasında bazı bilgiler yer alıyor. İlk kullanımda yüzünüzde hafif bir yanma hissi bırakabilirmiş. Henüz öyle bir şey gözlemlemedim. Vaat ettiği şeyler tahriş olan ciltleri sakinleştirir ve ferahlamasına yardımcı olur. Etkili gözenek temizliğinde önemli rol oynar. Cilde mineral desteği sağlar. Tüm cilt tiplerine uygundur. Bunu Bim'den bugün 5 TL gibi bir fiyata aldım. Gayet şu an içindeki yapısını da göstereceğim size. Çamurumsu bir yapısı var. Etkili gözenek temizliğinde önemli rol oynuyormuş. Cilt fonksiyonlarını destekleyerek cilde parlaklık ve pürüzsüzlük sağlar. Kırışıklıklara iyi gelir. Cilde ve cilt altına mineral desteği sağlar diyor. Şöyle göstereceğim size. Bakın böyle bildiğiniz çamur. Siyah nokta problemlerine iyi geldiğinden de bahsetmiş. Siyah nokta problemi yaşadığım için bunu tercih ettim. Gerçekten nasıl bir gözenek temizliği sağlayacak merak ediyorum. Şu an yüzüme süreli daha 2-3 dakika oldu ve yüzüm bayağı gergin. Konuşmakta zorluk çekiyorum. Bayağı kurumaya başladı ve yüzümde kaşıntı gibi bir rahatsız edici bir his oluştu şu an. Benim cildim hassas tipli bir cilt. O yüzden de daha fazla hissediyor olabilirim. Bir an önce <laughs> yıkamak istiyorum. Bunda nasıl bir etki olacak bilmiyorum ama arkasında uyarılar kısmında şöyle bir şey yer alıyor. Yıkadıktan sonra geçici bir kızarıklık oluşabilirmiş ciltte. Eğer cildimde öyle bir şey oluşursa hani endişe edecek bir durum yok. Arkasında belirtiyor zaten böyle bir şey olabileceğini. Yıkayıp göreceğiz. Şu an bir 5 dakikam falan kaldı sanırım. Bir 5 dakika daha bekleteceğim. Ya da işte şuralar kuruduğunda sonra yıkayacağım. Dakika doldu. Arka kısmında 5-10 dakika bekletebileceğiniz yazıyor. Ancak şu an cildim aşırı rahatsız oldu. Çok kötü kaşınıyor ve tahriş olmuş gibi hissediyorum. Canım biraz yakmaya başladı. Hemen yıkayacağım bir. Yıkadım. Gerçekten şu an bu maskeden kurtulduğum için çok mutluyum. Bir daha yapar mıyım? Gerçekten emin değilim. Evet, gözeneklerimi güzel temizledi. Cildimi temizlediğini hissediyorum. Ama cildimi çok aşırı derecede yaktı ve rahatsız etti. Haftada 2-3 kez uygulayın diyor. Tekrar uygular mıyım emin değilim arkadaşlar. Bu verdiği rahatsız edici histen dolayı çok beğenemedim. Ama siz yine de merak ediyorsanız alıp bir deneyebilirsiniz. Zaten fiyatı çok uygun. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, yorum atmayı ya da hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.